Nasıl yaparsın bunu? Nasıl?
Halamı biliyorum ben. Ölür de yapmaz öyle bir şey. Ah, şimdi yandım ben işte.
Gelin dizisinin gelecek bölümünde Beyza hamilelik yalanıyla Cihan'ı boşanmaya ikna etmeye çalışırken Mukadder de ona inanıp destek verecek. Yeni bölümde Hançer, durumu bilmeden Beyza'ya konakta kalması için yardım ederken Derya Beyza'dan şüphelenmeye başlayacak. Bu süreçte Cihan ise Hançer'e olan sevgisi ve beklediği evlat arasında bir ikilemde kalacak. Bu sırada Beyza'nın oyunları ortaya çıktığında her şey daha da karmaşık hale gelecek ve karakterler büyük bir duygusal çalkantı yaşayacak. Gelin dizisiyle ilgili gelişmelerden ve diğer bölüm özetlerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.